Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe kaynın kutlu olsun. Ayşe bugün Perşembe biliyorsunuz. Ayşe bugün Perşembe, yarın da Cuma. Görüyorsunuz. Birinci ayın 11'indeyiz. Ayşe görüyorsunuz. Bunu aldım Ayşe. Şimdi bunları köpeklerimize vereceğiz. Şimdi yavaştan kapatayım. Tabaklarına koyayım. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ayşe yine kaynınızı kutlu olsun Ayşe. Ayşe şimdi köpeklere bunu vereceğim. Ayşe ben bunu okuldan topladım. Şimdi paşaya verelim. Ayşe paşa yiyor. Ayşe bir de bunu veriyorum. Hayır paşa. Al paşa. Maşallah iyi yedi. Bir tanesini de Leo'ya bırakalım. Leo da yesin. <laughs> Oğlum nasıl yiyorsun lan sen bunları? Paşa gel. Gel baba. Ayşe ben bunları vermeyecektim. Bunlar biliyorsunuz bunlar zarar. Bunlar içinde çok şeker var. Ayşe ben de onların şeylerini kutluyorum. Ayşe bunu biliyorsunuz kanyon var. Çok güzel kandilimiz var. Kandilinizin kutlu olsun Ayşe. Ben de köpeklerin kandilini kutluyorum. Çok mutlu olsunlar diye. Al oğlum dur. O da var paşa. Mal paşa o da var. Paşa o da. Ya mal mısın? Ha. Al paşa.
Ayşe bitti çokolatlar. Ayşe ben size yine kaynınız kutlu olsun. Ayşe köpeklerimin hepsi yedi. Ayşe koyuna hayatta veremem. Koyuna versem koyunun ölür vallahi. Allah sütmesin ölür. Ona veremem. Ona vermedim Ayşe. Ona bir tane verdiğim zaman işi biter Ayşe, ölür. Ayşe saatte 5'i 32 geçiyor. 30, 53 geçiyor. 5'i 53 geçiyor. Ayşe bakın 1. ayın 11'indeyiz. Bugün Perşembe 2024'ündeyiz. Yılın 2024'ündeyiz Ayşe. Tarih 1. ayın 11'i Ayşe. 20'si 24'ü yılı. Ayşe yine yılınız kutlu olsun. Yılın diyorum ya. Kayınızın kutlu olsun. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Köpeklerin yemeğini vereceğim. Koyların yemeklerini verdim. Şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kaynınızın kutlu olsun. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.